Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Salih ve bugün sizlerle birlikte uzun zamandan sonra bizim komşumuz olan Dark Riddle'a devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere iki ay, iki aydır ben Dark Riddle çekmiyorum. Ve ben de bunu istiyorum. Yani komşumuzu bir özledim hani. Böyle neler olmuş oyunda. Yeni güncellemeler gelmiş. Bakacağız ve bu videoda para harcayacağız. Evet arkadaşlar. Bu videoda para harcayacağız. Bakın şimdi burada arkadaşlar ekranımız değişmiş. Önce hatırlarsanız ayarlar vardı, oynama vardı ve sanırım bir de reklam panosu muydu gibi bir şeydi vardı ama şu an artık oyun gelişmiş. Gördüğünüz gibi oyunun açısı değişmiş, yani gördüğünüz gibi burada her şey var ve mağaza gelmiş oyuna. Gördüğünüz gibi önce hatırlarsanız mağaza yoktu yani, yani oyun, oyun şeyinde. Biz sadece amcadan alabiliyorduk. Şimdi burada bakın Riddle, Riddle T V var. Sanırım orada bize video izletecek. Anlamadım ama televizyon logosu olduğu için onu anladım. Bir de spin var. Ee, aa, aa böyle bir şey eklemişler. Çok güzelmiş bu. Döndür abi. Bu arada ses açmıyorum çünkü telif yiyebiliriz. O yüzden sıkıntı yapmayalım. Oo, aa, altı tane elma ama. Bir şey diyeceğim. Hala acaba bu elmalarla şey almayı var mı diyeceğim de Golden Apple var. <coughs> Hastayım arkadaşlar biraz daha nasıl? Şimdi skinler var. Aa, oyunda komşumuza yeni skinler gelmiş. Noel Baba, Noel Baba'nın elfi, Rudolph, Mim. Oo, çok güzelmiş bunlar. Kütüphaneci. Zencefilli çörek mi? Oha. Çelenk adam, balerin, mahkum, Mabel, oyuncu, kekli kazak, cyberpunk, Noel ağacı, şeker. Aa, bu bende varmış. Bir dakika mağazaya bakacağım. Aa, mağazada altın elmalarla bir şey satıyorlar. Oha, parayı da alabiliyoruz da bu fiyatlar ne böyle? Sizce alayım mı? Hadi ben sizin için beş tane skin box açacağım. Belki onlardan yeni kostümlerden çıkar diye. Hemen ben para ödemesini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar aldım beş tane. Bakalım ne olacak? Sarı mavi çıktı. Giymek diyelim. Herhalde bunu giymek demezsek gidiyor herhalde. Bilmiyorum. Bakalım mor hayalperest. Baya güzel ha. Kostümler güzelmiş. Bakalım. Ee, kırmızı ve beyaz. Tamam. Bakalım başka ne çıkacak? Noel ağacı. Bak bu da yeni herhalde. Bunu bilmiyorum. Ama diğerlerini görmüştük zaten. Görmüşüm. Hır saçlı. Bu da güzelmiş aslında. Yaşlı. Evet bir beş tane aldım. Zaten. Ee, bir beş, bir üçlü alayım. Ben hemen yine parayı ödeyeyim geleyim. Evet üçlüyü de aldık. Bakalım neler gelecek. Kırmızı ve beyaz geldi. Aa, yüz elli elma bize iade ediyor. Aa, mahkum. Aa, çok iyi.
Tamam. Başka? Beyaz, mavi. Tamam. Ha, bitti. Şimdi buradan biraz elmas satın alsam mı diyeceğim de gerek yok. Oo, bir dakika, özel silahlar gelmiş. Aa, bizim buz tabancası gelmiş. Sopa bakın. beş yüze satıyor, bir de oyuncak tabancası. Ben o zaman şuradan bir beş bin e, altın elma alıp geliyorum. Evet, aldım arkadaşlar. Gözüme beş bin var ve çok zengin olduk. Size öyle söyleyeyim. Bay boss paketim, paketi vardı. Şimdi her şeye bakacağız. Şimdi ilk önce bir şekillerimize bakalım. Oo, bayağı bir skin açmışız ha. Bayağı güzelleri var. Ben neyi denesem ya? Abi şu destansı falan vardı. Neyse. Ben mahkumu seçeceğim ya. Ya dur dur şurada bir şey vardı. Noel ağacını seçsem şeker. Noel ağacı daha şeker duruyor o yüzden. Evet. Aa bak. Ee, buraya zorluklar gelmiş. Zor, çılgın, görünmez. Aa, görünmezse herhalde komşusu göremeyecek. Abi bir de bunun zorluk seviyeleri var. Bakın. Gördüğünüz gibi. Bir de eğitim var. Eğitimi yapınca herhalde basınca aynen. Oyuna girdiğimizde bize öğretecek ama ben onu gerek yok. Zaten sizin sıkılmanızı istemiyorum. Sadece böyle oyunda neler değişmişe bakacağım. Eğer arkadaşlar bu video, bu video çok sevilirse eğer çılgında oynamayı da düşünüyorum. Çünkü çılgın bayağı büyümüş. Bayağı zor. Baksanıza ipucu sayısı azmış bayağı. Neyse hemen bir yeni oyun diyelim. Zaten başka oynayamıyoruz. Çünkü daha biz oyunda değiliz. O bakın giriş ekranı da değiştirmişler. Görüyorsunuz hediyeler mediyeler var. Ama şimdi oyunda reklam verecek mi? Bir dakika. Reklam şeyi var mı? Aynen abi. Ben şuradan bir otuz altı T L'ye alayım. Evet diyoruz ve aldım. Çünkü reklamlar çok sıkıcı oluyor. Şimdi oyun çok değişmiş açısı. Ve oyundaki eşitlik gitmiş. Tamamen güzel olmuş. Şöyle bir sesini açayım biraz. Çok güzelmiş ya. Alalım şöyle kutuyu bir. Umarım bizi biri yakalamaz. Bu polis komşu bizi yakalamaz. Şimdi bir komşuyu görmek istiyorum. Komşuyu merak ettim. Aa bak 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 bak. Bak bak bak. Lan sen ne yapıyorsun? Allah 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 Allah. Oğlum adam hızlı koşuyor, koşmaya başlamış. Oğlum komşunun tipi değişmiş lan. Sakalına makalına bak. Allah dı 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 dı. Acaba şey yakalama efekti değişti mi? Mesela şuraya aim ediyoruz. Yakaladı. Aa otuz mı? Bir dakika. Bunu sersemleteyim ben on beş saniye bir. Aa artık on beş saniye sersemlenmiyor mu? Aa artık, artık on. Bu arada oyunun hassaslığı bayağı iyi ha. Yani dönme şeyi de. Tamam sana bir vurayım. Şöyle ben bir evi gezmek istiyorum. Hatta bunu sersem... Aa bu herhalde bahçe kapısının anahtarı. Bir kere selamünaleyküm. Aa anahtar var lan. Çok şanslıyım valla.
Bu anahtarla nereye açıyorduk ya? Unuttum, oyunu bayağı bir unutmuşum. Bu arada buraları da gö- şey bir o adamın pencereleri bile değişmiş. Garip. Bir dakika. Buralar falan değişmiş ve yeni bir şey gelmiş. Bu ne? Komşu mu geliyor? Komşu geliyorsa kardeş geliyor mu? Ha, geliyor. Hop, yine yangınlar, yine ben diyor. Bak şimdi kapı. Kapıyı açtık. Acaba bu komşu dışarı çıkıyor mu? Önceden çıkmıyordu. Ama çatıya da çıkıyor. Bu eskiden herhalde çatıya çıkmıyordu. Hayırdır? Ha, gelebiliyor mu? Gelebiliyor mu? Eee, oğlum. Arkadaşlar sakın komşuyla da. Eyvallah siz. Bir de bulduk. Aa, görev bitti. Aynen bak bir tane buz bir şey mi geldi? Bu ne? Trap mi bu acaba? Tuzak gibi bir şey bu. Mesela şöyle bir koyarsam. Gel be. Aa, bu on beş saniyede donuyor, donduruyor. Çok iyi. Ve bizim şu an silver'ımız var. Silver'lar da herhalde arkaya açıyordu. Öyle çok iyi hatırlıyorum. Ve aa, şurayı açabiliriz aslında. Bakın şu ne? Aa, o, bu bizim şey. Arkadan dolandığımız yer herhalde. İlk defa buraya geldim bu ara. Şimdi şu roketin anlamı ne acaba? Roket ne anlama geliyorsa. Şu bayağı bir değişmiş ya oyun. Şuraya bir elma düşmüş. Elmamı al. Elmamı alayım. Bir şey diyeceğim. Şu şu buz silahını denemek istiyorum. Çok merak ettim. Bir de şu oyuncak tabancasını deneyeceğim. Şimdi bu buz tabancasını biliyoruz. Oyuncak tabanca ne işe yarıyor? Bakayım. Şöyle bir bakayım. Tam bunu biliyoruz. Yapışkan dart mı? Dart bilmiyorum ne. Bir dakika, şu taktiği yapsam. Mesela şunu yapsam şöyle. Bu beni fark etmeden girebilirim. Ko Arkadaş e var ki. He, elimize tutup yapmamız. Oo, bu ne? Burada kutu mutu alıyorlarmış da anlamadım. Bir dakika, dokunmam mı gerekiyor? Aa, kutu veriyor bana. Ne verecek? Oo, mor hayalperest. Bizde vardı zaten. Yani çok iyi. Şimdi benim amacım Bodrum'a gireceğim. Bodrum'dan sonra iki bölümde düşerim. Acaba şimdi bakın arkadaşlar, şimdi bunu alıyorum. Şuraya kuruyorduk herhalde. Acaba şeyin görüntüsü değiş.
Şunu bir atalım. Evet, bunun görüntüsü değişmiş ve buraya pil eklemişler. Çok iyi. Pile zaten gerekiyordu. Üç tane pilimiz oldu. Şimdi ne yapacağız bunun acaba? Ben bundan sonra... Aa, komşu dışarıda çıkıyormuş. Bir dakika, buna komşuya vurmam mı lazım? Acaba bu ne yapıyor? Bunu denememiştim. Aa, aa, kart işte. Kart kart kart. Bu kartla da nereye açacağımı biliyorum herhalde. Rahat abi. Aha, kod var, kod kod. elli bir on beş, elli bir on beş. Arkadaşlar aklınıza tutun, tamam mı? elli bir on beş, elli bir on beş. Allah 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 Allah. Koş koş. Şunu şöyle yapabilir miyim? Bir dakika. Aa, yazıyorum şimdi. elli bir on beş. Oo, girdik. Girdik herhalde. Aa, girdik bodruma. Kapıyı da açtı adam. Herhalde kapıyı açtı komşu. Çıktı dışarı herhalde. Şimdi nereye gideceğiz? Bodrum'u da eklemişler herhalde. Oo, burası çok iyiymiş. Aa, şu kart var. Şu kartı alayım mı? Neyse, burayı da sonraki bölümlerde yaparız. Evet arkadaşlar, ben bu oyunu çok sevdim. Cidden oyunu çok değiştirmişler. Hani size şöyle söyleyeyim. Bu oyunda çok değişiklik olmuş. Hani eskiden bu kadar değişiklik değildi. Komşumuzun tipini gördük. Cidden çok değişmiş. Oyun dediğim gibi. Ama videoyu beğenmeyi unutmayın. Size abone olmayı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.